Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar, ben Mirhan. Bugün sizlerle beraber Among Us oyununu oynuyoruz. Among Us bana göre çok eğlenceli bir oyun. Uzun zamandır oynuyorum. Şimdi videosunu çekiyorum. Hadi imposter ver. Ah be. Ya abi, dün çok imposter olmuştum. Dün çok Among Us oynamıştım. Çok imposter olmuştum, artık vermiyorum. Lan ne oluyor? Ha tamam. Dün çok <laughs> imposter olmuştum. 3 kere arda arda. Bugün kuzenim de oynadı gene. O da bayağı imposter oldu. Ya olacak iş mi? Abi videodayım ya. <laughs> Ya security'ye gir, reportla. Abi olacak iş mi ya? Adam geldi öldürdü ya. Of neyse. Hayalet oldum abi. En azından anlatırım. Abi Among Us oyunu bir katil kim oyunu. Aranızdan 2 tane imposter seçiliyor veya 1 veya 3. Siz bunu seçebiliyorsunuz ve 3 tane harita var. Oradan da istediğinizi seçebiliyorsunuz. Eğlenceli bir oyun. Alıştığınızda oynabildiğiniz bağımlılık yapıyor. Hani tırnak yeme bağımlılığı, sigara bağımlılığı vardır ya. Abi ondan yemin <laughs> ederim bir farkı yok. PUBG bağımlılığı, oyunlarda örnek vereyim. PUBG bağımlılığı, ondan sonra Fortnite bağımlılığı. Abi yemin ederim bağımlılık yapıyor ya. Her gün oynadıkça oynayasın geliyor. Oynadıkça oynayasın geliyor. Yani böyle bir oyun abi. Şimdi Red Mad yazıyorlar da. Black falan. Yok, herkes farklı bir şey diyor abi. Vote'layacaktım, <laughs> vote'layamıyorum, pardon, ben hayal ettim. Abi ben bunu bilgisayara ücretsiz olarak indirdim. Among Us'ı. Bunun da videosunu isterseniz atarım. Şöyle bir 5 like geçerse, şu anda YouTube'da bir yorum sorunu var, anlayamadım. Yorumları da açtım. Yaş kısıtlaması da koymadım. Çocuklara özel de demedim. Ama yorumları hala kapatıyor YouTube. Buradan YouTube'a sesleniyorum. Allah için mail mi atıyorsun, link mi atıyorsun mailler? Ne yapıyorsan yap, şu yorumları bende bir düzelt. Abi bana özel bir şey ya bu. Bana özel bir şey yani. Baksana hiç kimse de olmuyor. Yani. Bir bana özel bir şey. YouTube ne olur şu videoyu izlersen. Ya bir yetkiliniz şu videoyu bir izlesin. Bana mail mi atıyorsunuz? Bir şey mi atıyorsunuz? Ne yapıyorsanız bir yapın da ne olur şu yorum işini bir çözelim ya. Of. Ama arkadaşlar şöyle, like'ın sayısından ben zaten bilirim. Gelsin diyorsanız. Aha bak öldürmüş orada adam. Like şöyle bir 5 like'ı bir geçsin, tamam mı? 5 like olsun şöyle bir. Şey yapacağım. Nedir onun adı? Bunun Among Us nasıl crack indirilir? Bakın zaten gördüğünüz petler var, skinler var, her şey var. Tüm petler ve skinler var. Ücretsiz bir şekilde. Ayrıca online'da oynayabiliyorsunuz. Bunun da videosunu isterseniz atarım. 5 like'ı geçsin abi, atıyorum. 5 like veya üstü gelirse atacağım videoyu.
Evet, bunlar konuşuyorlar. Blue diyor. Yes. He killed me too. Ana! Mavi oyundan çıktı. Şu anda tek oynuyorum ve yabancı birilerinin gördüğünüz üzere maçına girdim. Şu anda yanımda oynayabileceğim hiç kimse yok. O yüzden kendim girdim. Biz zaten Among Us'ı sevecek misiniz, sevmeyecek misiniz onu bile bilmiyorum. Eğer ki severseniz zaten like butonuna da basın. Ben dediğim gibi like butonundan anlarım abi. Among Us'ı sevdiniz mi? Bunun nasıl indirileceğini istiyor musunuz? Ben onu anlarım. Hiç siz merak etmeyin, yorumlarla ilgili şeyi de çözerim. Ona da bir bakarız. İnşallah olur ama yorumları yapamazsak yapacak bir şey yok. Siz like'larla hani bir halledeceğiz onunla, yorum olmasa bile. Hadi bir yavrum, bir imposter ver be hadi. Abi şu videodayken hiç imposter olamıyorum ya. Sürekli crewmate ya. Abi video dışında kaç kere imposter oluyorum ya. Ya bakın gerçekten bu yalan değil ya. Gerçekten kaç milyon kere imposter oluyorum ya. Evet canım, ne oldu? Aha. Brown, red. Direkt brown yazdığına göre abi bence brown ya. Baksana zaten red vote'lamış. Aynen. Red red. Ay pardon, brown brown. Brown. Hayır, brown. Brown. Ben red'e çok güvendim abi. Baksana red şey yapmış zaten. Oh. Red atıldı bakalım. Evet bak brown. Ben direkt abi emergency meeting'i emergency meeting'i başlatıyorum ama 13 dur. Brown'dan uzak duralım. Yok abi yalan söylüyor, ben onu biliyorum zaten. Çabuk. Çabuk açıl. Lan çabuk. 2 saniye kaldı hadi. Heh. It's not red than brown. Oha yalana bak abi ya. Oha lan ya. O yalanın bu kadarı sahip benim yanımdaydı mal.
Tamamdır. Brown and dark green öyle mi? Vallahi ben ilk bir brown'a verdim bak. Ana bana vermiş ikisi de. Vay çakallar vay. Bak demek ki dark green, adam doğru söylüyor. Ne? Nasıl lan? Hiç tahmin etmedim ismini. Nasıl abi ya? Abi ama çok büyük yalan söylüyordu Brown. Allah Allah. Çok büyük yalan söylüyordu. Cyan vented falan filan. Allah Allah. Çok ilginç. Neyse. Sosis. Türk geldi bak, Türk. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Skin var, pet var. Gayet güzel bir şekilde. Hatta şöyle göstereyim. Tüm skinler var. Bakın tüm petler var. Gördüğünüz üzere. Bayağı ayar yaptım yani bilgisayara. Bayağı indirdim. Ya bir imposter ver ne olur, bir imposter ver ya ne olur. Ne olur. Ne olur bir imposter ver. Şu kafeteryada görevim varmış. Uf, direkt security'ye koşacaktım da neyse. Of, upload'da da nefret ediyorum şu görevde. Bekliyorsun ve bitmiyor abi ya. Hayır. Brown ne olur Brown. Swipe kart var. Oh, <laughs> öldüm sandım. Öldüm sandım. Evet. Lime ders. Oha ya. What? Oha yalana bak, ben diyor. I'm not. Küfür ederdim de şimdi boş ver. I'm not abi, Brown ya. Brown, Brown. Brown. It's brown ya. It's brown ya. Ya it's brown ya. Üf, boş boşuna atıldım ben şimdi. Too late diyor şerefsiz. Boş boşuna attınız abi beni şu anda. Yani, çok boş attınız beni şu anda.
Çok boş attılar beni. Hem vicdan azabı çekin şerefsizler. Too late diyor bana. Benim vent ettiğimi nereden anladı ya? Dur şu görev bir bitsin de kahverengi bir takip edeceğim bakalım. İnşallah imposter değilse ölür. Dur bakayım dur. Şu kahverengiyi bir takip edeceğim. Şunu bir yapayım. Hadi öldür birini. Hadi. Oha ne oldu lan? Bak şimdi Dan Brown yazarlar şimdi. Ana Black diyor. Ulan bak bunların ikisi takılıyor ha. Valla. Brown ve Dark Green. Bunların ikisi iyi takılıyorlar. Allah çok salaklar ya. Baksana direkt inandılar. Ha Black de olabilir bilmiyorum. Ha bak. Brown'a da bayağı oy vermişler. Black. Ya. Ya. Ha bak şimdi. LOL ve şey yap, emergency meeting yapmaya hazırlanıyor bak. Brown'dan hiç hoşlanmadım ya. Bak öldürür şimdi. Öldürmedi. Ana. Kahverengi çıktı.
Çıktı çıktı, adam oyundan çıktı. Brown yazıyor hala. Çıktı adam oyundan çıktı. Lan adam oyundan çıktı. Dark Green ha, Dark Green öyle işte. Dark Green bak, bunlar çok iyi arkadaş ya. Bunlar arkadaş kesin. Hadi arkadaşım oylayın siz de. Oha bak yalan atıyor abi ya. Üf, gıcık oldum şu iki arkadaşa. Hadi. Ye. Yaşasın. Güzel. Hadi. Ne dedim? Bak ne dedim, bunların ikisi arka... Aa ama bak Brown değilmiş. Brown değilmiş. Hop reaktör ama biz yapamıyoruz tabii ki. Ben de şöyle electrical'da task yapayım bari. Clear asteroids. Hop yanlışlıkla kapattım. Güzel. Evet, taskler bitti. Ah yazık ya, çocuğuma bak. Şurada uyuyor. Uyuyor mu? Oturuyor. Yazık beni bekliyor ya. Of. Canım sıkıldı. Şöyle kameralardan izleyelim bir kameralardan. Bak hayalete bak. Aha öldürecek mi? Öldürecek mi? Öldüremedi. Aa ventlememiş lan. Ventledi sandım. Kaç kişi var oyunda? Bir bu üçü var. Bir de o killer vardı. Ha bir de şu Rus var, tamam. Dördü aynı yerde şu anda.
Hadi la. <laughs> Allah Allah. Ne yapıyor oğlum bunlar? Acaba impo kim? Bakalım. Evet. Aa, bence beyaz ya. White. Aynen. Abi bana çok öyle geldi. IDK ne lan? IDK. Allah Allah. Hadi oğlum ya, vote'layın hadi. Ya beyaz hadi vote'layacaksan vote'la şu sosisi. Bazı imposterlar şöyle yapıyor. Bak bütün benim başıma gelmişti, kardeşimle beraber oynuyordum. Ben lime'dım, yani şu açık yeşildim. Takım arkadaşım da galiba kırmızıydı. Onu atıyorlardı. Tam atmadan önce mesajlara şey yazdı. Me and Lime yazdı. Mirhan yazdı yani. Böyle oyun bozanlık yapıyorlar abi işte. Sonra ben atıldım. İşte böylelerine biz oyun bozan diyoruz. Aha çıktı. Abi bir şey diyeceğim. Acilen atılması lazım imposter'ın, yoksa hemen birisini öldürürse oyun bitiyor. Hadi oğlum botla. Bir şey de yazamıyorum ki, baksana yazdığım şey olmuyor. Onlara gitmiyor. Blue please diyor, bak beni votelama diyor. Vallahi onlar diyor. Tabii onlar şimdi bitti. Oyun bitti. Büyük ihtimal blue. Koyu, koyu mavi. Büyük ihtimal bakacağız. Bakalım. Ha, şimdi katil şeyin dolmasını bekliyor. Öldürme süresinin dolmasını bekliyor. Bak mavi peşinden gidiyor. Aynen abi, mavi mavi. Mavi.
Bir dakika, sosis de olabilir mi? Sosis nerede? Ha, turkuaz nerede? Ha, turkuaz burada. Ha, killer'ı öldürdü, bitti maç. Lan yapmıyor, sabotajı yapmıyor. Lan killer sabotajı yapmıyor. Ha, yaptı. O zaman abi mavi. Yani baksana yapmadı, çıktı. Mavi. Neredesin? Rus. Bu Among Us oyunu dünyayı eline geçirdi. Dünyayı eline geçirdi. Dünyayı ele geçirdi abi ya. Yani gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Ve dediğim gibi bağımlılık yapan bir oyun. Blue da burada hala öldürmedi. 45 saniyeydi. Birazcık uzun da öldürme süresi. O yüzden olabilir. Aha bak, pustu oraya. Tak. Aa, beyazmış lan. <laughs> Neyse abi. Bu da son maçımız olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi eğer Among Us'ı sevdiyseniz bu yorum işini halledemezsem ama halledersem yorumlara yazarsanız zaten halledemezsem de siz şey yaparsınız. Like'lardan anlarım ben. Beni izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.